Dünya çapında ses getirebilecek bir oyunu öğrenciler geliştirdi. Buradan acaba başlayabilir misin?
Ben zaten doktor öğretim üyesiyim ve Beykent Üniversitesi'nde dijital oyun tasarımı kurucu bölüm başkanıyım. Bu bölümü kurma amacımız zaten biraz da buydu. Öğrencilerle gerçek projeler üretmek, gerçekten piyasaya global bir içerik üretmek ve onlarla birlikte bir yolculuğa çıkmak. Zaten daha mezun verilmedi, 4 son sınıf öğrencileri ve bunlarda birlikte oluşturduğumuz bir elit takım kurduk. Ve oyunun tüm yazılım aşamasını, development aşamasını öğrenciler üstlendi. Burada zaten ekibimiz de burada. Bu da bizim oyun sektörü anlamında geleceğimiz için gerçekten çok parlak olacağını da bir göstergesi.
Peki Eray, ben şöyle devam etmek istiyorum. Nazar fikri nasıl çıktı? Nasıl bir oyun? Biraz anlatır mısın izleyicilerimize?
Ya Nazar aslında adında biraz böyle bir şaşırtmaca var. Aslında bir bilim kurgu. Coğrafyamızdaki bazı batıl inançlarımıza, Anadolu ritüellerimize biraz dokunmak istiyor. Kulağımız çınladığı zaman hani kimse tansiyonum yükseliyor, bir şey mi var demez de biri beni anıyor mu der. Yani aslında batıl inançların gerçeklikten koparma konusunda biraz da tehlikeli bir yönü var. Ve bilimle bu mistik durum nasıl iç içe geçebilir? Ve bu interaktiviteye oyuncular, seyirciler nasıl dahil edilebilir fikriyle çıktı. Ben dedim ki oyun mekanikleriyle birleştirirken acaba Nazar'ı da Kapadokya'da geçen böyle mistik bir dünya, Kapadokya'nın silüetleri de inanılmaz iki boyutluluğa çok uygun. Nasıl yapabiliriz derken Türk gölge oyunları estetiğini kullanarak tüm karakterleri silüet sistemiyle çektik ve bütün karakterler sadece silüet tasarımlarıyla ayırt edici özellik kazanıyorlar. Ve bu noktada Türk gölge oyunları estetiğini kullanarak Türk mitolojisi ve bizim tarihimizi anlatan ve bunu bir bilim kurguyla birleştiren bir mistik bilim kurgu Nazar aslında.